Hepinize merhaba arkadaşlar. Son ankette olduğu gibi hepiniz e, skinli hesap atma videosu istemişsiniz. Ben de hemen girdim buraya. İtem satış diye bir site. Random skin'i hesap almak için yani sizlerin isteği üzerine girdim. Buradan filtre uyguladım. yüz ve üstü skinler için filtreyi uygula dediğimiz zaman yüzde yüz T R kesin bıçaklı ultra yüz ile üç yüz skin arası, yüz iki yüz arası. Fiyatlara baktığımızda yetmiş yedi buçuk, yani gayet ucuz. Çok ucuz yani, Battle Pass bile yüz lira. Şöyle incelediğimiz zaman mesela şuna bakalım. T R asil setli hesap. Ama burada başka skinler yok herhalde. Hesabın rank üç plat döngüsü vardır. Endişelenmeyin, bir sıkıntı olursa ya da değişim yaparız diyor. Güvenilir satıcı diyor. yedinci seviye on iki başarılı işlem. Kaliteli bıçaklı yüz ile yüz elli skin. Biz ne demiştik? yüz ile üç yüz random hesap alacağız. Güvenilir satıcı sekizinci seviye on dört tane de başarılı işlem. altmış bir T L. altmış bir buçuk. İlan detayına bakıyoruz hemen. Güvenilir satıcı diyor. Satın alalım. Açık arıza onayı satın aldığınız ürün satıcı tarafından teslim edilmeden siparişi onaylamayın. Tamam. Devam et. Burada kullanıcı parola için videoyu duraklatacağım. Evet arkadaşlar, hesabı aldık. Ödemeyi yaptık. Hesaba girdik. <sighs> Heyecanlıyım ben biraz. Bakalım kariyere bakalım önce. Silver iki. Arkadaş gümüş ikideymiş. Oynadığı maçlar. Geçmiş ranklara bakalım. Geçen sezon gümüş üç ile bitirmiş herhalde. Bir önceki sezon gümüş iki. Ondan sonra bronz. Evet, bronz bir. En fazla gümüş üç olmuş. Şimdi de gümüş iki hesapta. Mağazasına bakalım. İyon bak.
Bakalım ajanları açmış mı? Evet, Harbor var. Her ajanı açmış. Bütün ajanlar açık. Bayağıdır oynuyor. Evet, bakalım koleksiyona. Klasiklerde ne var? Battle Pass, ajan kontratı, Battle Pass, ajan kontratı, bir şey yok. Shorty'de yine Battle Pass, Frenzy, Battle Pass, Ghost, ajan kontratı full, Sheriff, Battle Pass, ajan kontratı, Battle Pass, Stinger yine Battle Pass, Asil Spectre var. Bütün renkleri açık bir şekilde. Başka da yok. Battle Pass de var bir tane. Bucky'lerde de sadece bir tane Battle Pass var. Judge Battle Pass. Bulduk da yine sadece Battle Pass var. Guardian'da hiç skin yok. Phantom, o da Battle Pass, başka yok. Vandal'da Asil var. Bütün renkleri açılmış. Battle Pass var. Başka da Vandal yok. Asil Spectre ve Asil Vandal var şu ana kadar. Marshal'da Battle Pass. Bir iki rengi açılmış. Başka yok. Operatör hiç skin yok. Guardian gibi. Ares'te Infantry Ares satın alınmış. Başka da yok. Battle Pass de yok. Odin Battle Pass var. İki rengi açık. Evet, bıçaklarda sadece Battle S, S Y S Mel var. Balta. Başka da yok. Evet, maalesef sadece aslında altmış beş T L fena değil. Asil Spectre, Asil Vandal ve Ares var. Diğerleri de Battle Pass hep. iki sezon Battle Pass satın alınmış. Başka da bir şey yok. Evet, bu hesabımız böyleydi arkadaşlar. Başka hesaplar da satın alacağız inşallah ama güvenilir bir site bulmak lazım. Güvenilir bir siteyi bulduğum zaman abone olursanız, direkt bildirimleri açarsanız videonun bildirimi size gelir. Orada görürsünüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.